Şerife'nin Örgü Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün sizlere düz yapılan bir örgü modeli göstermek istiyorum. Fakat görünüşü aynı lastik şeklinde görünüyor. Fakat baştan uyarayım. Lastik şeklinde görünmesine rağmen kıvrılma yapacaktır. Bu yüzden lastik yerine kullanamayacağınız bir model. Fakat düz örgülerde veya boyunluk, kaşkol, şapka gibi örgülerde spor şık bir model. Sade ve şık model sevenler için tavsiye edebilirim. Aslında erkek, kadın, çocuk ayırmadan evdeki herkes için kullanabileceğiniz bir örgü modeli. Öncelikle modelim tekli sayılardan oluşuyor. 1, 3, 5, 7, 9 şeklinde tekli sayıları ayarladığınız zaman tam denk gelecektir. Ben bu modelde kenar ilmeği de kullandım. 19 ilmek hazırladım. Örgüme başlıyorum. Şu anda örgümün ilk sırasındayım. Burası modelimin arka tarafı. Kenar ilmeğini örmeden aldım ve sıra boyunca tüm ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Bu modelin başlangıcında bir ters bir düz lastik kullanabilirsiniz. Modelin devamı lastik ile takım şeklinde görünecektir. Arada böyle kabartmalı iri ilmekleri görünen lastik görünümünde bir örgü modeli. Sıra boyunca tüm ilmeklerimi ters olarak ördüm. Modelimin ön sırasındayım ve örgümün ikinci sırasındayım. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonraki ilk ilmeğimi düz olarak örüyorum. İpim arkadayken sonraki ilmeğimi örmeden atlatıyorum. Sıra boyunca bir tane ilmeği düz örüyorum. İpim arkadayken ikinci ilmeği örmeden atlatıyorum. Bu sırada ipimiz sürekli örgünün arka tarafında olacak. Bir ilmek düz örüp bir ilmek örmeden atlatmanız gerekiyor. İlerlediği zaman çok muntazam ve lastik görünümünü andıran bir örgü modeli oluyor. Fakat başlangıcı düz olduğu için kıvrılma yapıyor. Bir ilmek örmeden atlatıp bir ilmek düz ördüm. Bir ilmek örmeden atlatıp bir ilmek düz ördüm. Dediğim gibi kenar ilmeği kullandığım için bir tane de kenar ilmeğimi düz olarak ördüm. Şimdi tekrar örgümün arka tarafındayım. Aynı işlemleri tekrarlayarak devam ediyoruz. Modelin arka tarafında sadece ilmekleri atlamadan sıra boyunca ters olarak örüyoruz. Modelimizi sadece ön yüzde uyguluyoruz. Örgümün arka tarafındayım ve sıra boyunca tüm ilmeklerimi ters olarak örüyorum.
Şimdi tekrar modelimin ön yüzündeyim. Kenar ilmeğini örmeden aldım. İlk ilmeğimi düz olarak örüyorum. Bu şekilde kenar kısmı daha muntazam oluyor. İpim arkadayken bir ilmek örmeden atlatıyorum. Sonraki ilmeği düz örüyorum ve bir ilmek örmeden atlatıyorum. Sıra boyunca önce bir ilmek düz olarak örüyorum. Sonra ipim arkada iken devamındaki ilmeği örmeden atlatıyorum. Bu örmeden atlattığımız ilmekler örgü ilerlediği zaman 3 boyutlu bir görünüm kazandırıyor ve farklı bir görünüme sahip oluyor. Bakın bir ilmek örmeden atlattım. Bir ilmek düz ördüm. Kenar ilmeğini de düz örerek sıramı bitirdim. Tekrar arka taraftayım. Dediğim gibi arka tarafta işlem yapmıyorum. Sadece sıra boyunca tüm ilmeklerimi atlamadan ters olarak örüyorum. Ve örgüye başlangıç ilmeğini örmeden alıyorum. Tekrar ön yüzdeyim. Bakın modelim ortaya çıkmaya başladı. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Devamındaki ilk ilmeği düz olarak ördüm. İpim arkada iken bir ilmek örmeden atlattım. Bir ilmek düz ördüm. İlmeği bakın arka tarafından girerek diğer şişime aktarıyorum ve yönünü çevirerek bir sonraki sıra için hazırlıyorum. Eğer bu ilmeğin yönünü çevirmez iseniz sonraki sırada örerken çevirmek zorunda kalırsınız. Bu ilmeği çevirmeden arka tarafta örerseniz de model oluşmayacaktır. Farklı bir görünüme kavuşacaktır. Bir ilmek düz örüp bir ilmek örmeden atlattım. Ve sıra boyunca aynı şekilde modelimi tekrarlayarak devam ettim. Bu şekilde modeli ön yüzde uygulayıp arka yüzde ilmekleri sadece ters örerek devam ediyoruz. Küçük bir parçada modelimi çalıştım. Sadece başlangıcında bir ters bir düz lastik ördüm. Ama ona rağmen bakın iki sıra lastik bile yeterli gelmedi. Örgüm kıvrılıyor. Bu yüzden başlangıcında lastik kullanılması gereken bir model. Ama bakıldığı zaman Düz örülen bir örgü gibi görünmüyor. Oldukça hoş ve muntazam bir örgü oluyor. Genelde düz örgüde ilmekler irili ufaklı olduğu için çok muntazam düşmez. Ama bu modelde oldukça muntazam duruyor. Bu yüzden dediğim gibi erkek kadın ayırmadan herkes için kullanabilirsiniz. Bakın baştaki bir ters bir düz lastikle takım olsun diye düz ilmekleri örmeden atlattığım ilmek olarak devam ettim. Ters ilmekleri ise ön yüzde düz ördüğüm ilmek olarak devam ettim. Ve aynı sanki model devam ediyormuş gibi takım bir görünümü oldu. Ama sizler dilediğiniz başlangıç lastiğini kullanabilirsiniz. Tekrarlıyorum, bu model lastik kullanımı için uygun değildir. Bunu gören birisi düz örgü olduğuna şaşıracaktır. Sadece ilmeklerimizi düz örerek bu modeli elde ettik. Zevkle öreceğinizi düşünüyorum. Burası modelimizin arka tarafı. Ön yüzde tüm ilmekleri düz ördüğümüz için arka tarafta da ilmeklerimiz ters örgü görünümüne sahip. Sonradan ipimin rengini çok sorun oluyor. Bu ipim de uzun yıllardır evde üzerinde kağıdı bulunmadığı için maalesef ne renk numarasını verebiliyorum ne de marka ismi verebiliyorum. Sadece bu şekilde farklı bir renkle modelimi çalışmak istedim. 3,5 numara şiş kullandım. Kullanacağınız şiş kalınlığına göre bu ilmeklerin 3 boyutlu kabarık görünümü ve iriliği değişecektir. Lütfen bunu da göz önünde bulundurun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Abone ol yazısının yanındaki zile tıklayarak paylaştığım tüm videolardan ilk siz haberdar olabilirsiniz. Sevgiyle kalın, örgüyle kalın, hoşça kalın.